Getir bana. Biz İngiltere savaşımıza başlayalım. Siz beni dinleyin. Biz şu savaşı halledelim hızlıca. Ee, drop yok bende. Bende de yok. Fare bence LoL oynamadığın için ceza veriyor sana. Aa, bugün inherit olmuş. Oho Gausu, sen yayını izliyor mu? İzlemiyor mu? Ne yapıyorsun? Hiç anlamadım seni. Bir beş on K daha asker basabiliyor muyum ya? Limitim var mı? Çektim ki varmış baya. Şöyle bir on beş K daha lazım bana. Para yok diyor. O zaman on K basalım. on K'ya da para yok derse püh, Allah kahretmesin ekonomimizi. Çek bir borç o zaman. on K daha asker.